Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi altı Aralık Pazar günündeyiz. <clears throat> Haftanın son günündeyiz. Astrolojik anlamda ne gibi etkileşimler var? Şimdi bunların üzerinden geçelim. E, Cumartesiyi pazara bağlayan gece yarısından sonra Ay henüz Başak Burcu'nda ilerlerken saat iki sularında Neptün'le karşıt pozisyonda yer alacaklar arkadaşlar. Kafa karışıklıkları anlamına geliyor aslına bakarsanız. Bir de cumartesi akşam işte pazara bağlayan gece yarısı hani yediğimize içtiğimize dikkat etsek iyi olur. Çünkü hani biraz rahatsızlık verebilir. Biraz böyle hani yediklerimizin böyle zararlı etkileri veya işte zehirlenme gibi konular gündeme gelebilir. İkisi arasında karşıtlık olduğu için söylüyorum. Rüyalar mesajcı içerikli olmaz, yanıltıcı, manipülatif rüyalar olabilir arkadaşlar. Biraz da böyle aşırı hayalcilik, aldanma, aldatılma, kandırılma gibi konuları, gündemleri doğurabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Sabah saatlerine geldiğim zamansa saat on birde Ayın Venüs'le pozitif etkileşimi söz konusu. Venüs de retro pozisyonda Oğlak Burcu'nda olmasına rağmen Ay ile ikisi arasındaki pozitif etki belki özellikle ikili ilişkilerimizde konuşarak çözüm, çözümleyebileceğimiz veya hani daha öncesinden çözülememiş bir takım meselelerin gündeme gelmesi ve tatlıya bağlanması yönünde etkileri aslında destekliyor diyebilirim. Saat on bir buçuk sularında Ayın bu defa Plüton'la pozitif etkileşimini görüyorum. Bu da hırs, tutku, motivasyon ve enerjiyi güçlü bir şekilde kullanabilmek. İşte zaten Venüs'le de kavuşum halinde aşk ve ilişkilerde e, aksamış veya hani böyle e, tökezlediğimiz konularda çözüm üretebilmek ve hani gerçekten e, o tutkuyu belki etkili bir şekilde yansıtabilmek, belki barışmak, e, kavgalı, tartışmalı bir durumumuz varsa barışmak yönünde etkileri e, destekleyebilir. Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar. Akşam on dokuz otuz sularına kadar da bu şekilde kalacak. Yani pazar günü gün içinde kesin sonuç beklediğiniz, neticeye ulaştırmasını, ulaşmasını istediğiniz, beklediğiniz işleriniz varsa bunlar biraz askıda kalabilir. E, bu dönemi daha ziyade böyle daha önceden halletmeniz gereken ama sonuca bağlanmamış meseleleri çözmek için kullanabilirsiniz. Veya işte yeni haftaya başlanacak, oralarda tasnif edip düzenlemeniz gereken, kendinizi hazırlamanız gereken şeyler varsa belki oralara biraz daha eğilmek fayda sağlayabilir. Akşam on dokuz otuz sularında <clears throat> Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Terazi burcunda olduğu zamanlarda mantık çerçevesinde düşünüp karar verdiğimiz süreçlerdir. Daha adaletli, daha hakkaniyetli, daha objektif, empati kurabilen, karşımızdakilerin bakış açısından durumları değerlendirebilen, daha stratejik, diplomatik hareket edeceğimiz zamanlardır. E, buralarda moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konularına e, oldukça güzel e, işler başarabiliyoruz aslında Ay Terazi burcunda olduğu zamanlarda. Ama e, gölge yönler olarak işte hep karşı taraf odaklı hareket etme eğilimimiz olduğu için kendi istek ve taleplerimizi dile getirmek zor olabiliyor. İnsanlara hayır demek zor olabiliyor. Bunlar da günün sonunda hani kendimiz için yapmak istediğimiz şeyleri hayata geçirmek konusunda zorlanmamıza yol açabiliyor arkadaşlar. E, buna dikkat edersek, dengeyi bulursak, hani hep karşımızdakilerin tarafından dengeyi bulmak yerine kendi tarafımızdan da dengeyi aslında bulmaya çalışmamızda fayda var demeye çalışıyorum.
Akşam gece yarısı aslında hani artık pazartesiye geçerken Merkür'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim devreye giriyor. Bu çok güzel bir etki arkadaşlar. Neticede hani, e, Merkür Oğlak Burcu'nda ve hani ciddiyetle ele alacağımız, artık hayalcilikten uzak duracağımız, daha gerçekçi bakış açılarında olalım dediğimiz bir dönemdeyiz. Neptün ise işte o hayal gücü ve yaratıcılığı temsil eden gezegen aslına bakarsanız. Merkür'le aralarında destekleyici etki olması aslında gerçekten o ilham gerektiren hayal gücü ve yaratıcılığımız sayesinde ortaya koyabileceğimiz işlerden para kazanmayı, bunu artık meslek haline getirebilmeyi aslında destekliyor. Merkür fikir ve düşünceler olduğu için burada daha çok parayı kazanabileceğimiz ama aynı zamanda hayal gücü ve yaratıcılığımızla da harmanlayabileceğimiz işler üzerine belki yoğunlaşmamız veya buralardan elde edeceğimiz fırsatları ve şansları aslında gösteriyor. Bu etkileşim hani pazar gecesine ithafen konuşmuyoruz aslında. Hafta içinde pazartesi salıya da, yani bir sonraki haftaya da yansıyan pozitif yönlü geri dönüşlerini görme ihtimalimiz var. E, dolayısıyla özellikle hani belki sanatsal konular olabilir, belki hayal gücü ve yaratıcılık, reklam işleriyle alakalı, sinema dünyasıyla alakalı olabilir. Buralarda varsa eğer bir takım fikirleriniz, düşünceleriniz, bunların artık size para e, akışı sağlayabileceği bir pozisyona dönüştürebilmek için kullanılabilecek en güzel etkileşimlerden bir tanesi olduğunu söylemeliyim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar pazar günü umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın.